Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Fortnite'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün arena modundayım. Son arena e, videomu atalı yaklaşık on beş puanda atmışım arena e, videomu ve şu anda iki yüz kırk puana kadar çıktım ve şu anda iki yüz otuz altı puandım. Oyuna girdiğim için eksi iki yedim ve e, iki yüz otuz dört puana düştüm. Şu anda Division altıyım. Otobüs bu şekilde geçtiği için bu arada Wild West'e atlıyorum. Şimdi size rotasyonlarımdan ve birkaç şeyden bahsedeceğim ve e, Division altı ile Division yedi arasındaki oyunlar nasıl dönüyor bunları göreceksiniz. E, ve oyun başı ne kadar anlatmaya çalışsam da vakit yetmeyecek. Oyun sonuna doğru artık susup odaklanmam gerekiyor bu arada. Şurayı bir atlayayım. Güzelce loot'umuzu yapalım. Ee, sizlere her şeyden bahsedeceğim. Oyun tarzımdan vesaire de bahsedeceğim. Buraya genelde adam gelir bu arada. Ee, bir kişi gördüm galiba. Orada bir kişi var. Buraya geliyor mu? Şu adam buraya geliyor. Belli de. Ee, iki kişi gelirse iki puan alırım buradan rahat. Bu güzel olur. Şimdi şöyle atlayalım bakalım. Ee, burayı hemen bir toplayayım ben. Adamları öldürmem gerekiyor. Oyun başı ölmemek önemli. O yüzden bir saniye bekleyin. Buraya inen oldu mu ki? İndi. Güzel free kill. Yerin içine build yaptım. Orada A K almak yanlıştı. Normalde şeyi, şu gri şeyi elimde S M G niyetine tutuyorum. S M G gibi kullanıyorum ama A K'yi aldım. Hata yaptım orada ama Allah'tan bir hasar yemedim ya. Hasar yemedim. Güzel oldu. Yani sıkıntı değil. Sadece tek kaybettiğim bir shotgun mermisiyle bir build oldu. Sıkıntı yok. Güzel. Bu, bunlar bayağı önemli. Buraları lootlarken bunlar önemli. Şimdi anlatacağım. Ee, otobüsün, e, geçtiği yere göre rotasyonum değişiyor arkadaşlar. Yani şu anda otobüsün geçtiği yöne göre Wild West'e atlıyorum. Wild West'te burası oluyor. Ee, ve burada yaptığımda şunu bir içeyim. Şuraya adam atlamıştı çünkü. Bur-, burayı da gelen adamları öldürüyorum. Rahat rahat lootumu yapıyorum ve bir kişi için gayet yeterli loot var ve build var. Hani hem build olarak çok rahat bir, e, build kasıyorsunuz. Yani odununuz yüzde yüz fulleniyor. Brick'iniz yüzde yüz fulleniyor. Metali de üç yüz elli falan yapıyorsunuz. Onu da hani metali fullleyememenizin sebebi de Circle'ın farklı yerde olması, gördüğünüz gibi uzağa vermiş bu sefer. E, Circle benim üstümde olduğunda genellikle metali de fullüyorum. E, buradaki şu an Wild West'ten yaptığım rotasyonu anlatacağım sizlere. E, Pleasant Park'a veya Retail Row'un yanındaki küçük pazara atladığım zamanlar da oluyor. Otobüsün geçtiği yöne doğru veya işte Pleasant Park'taki yanın uçak yanındaki uçak parkına atlıyorum. O uçak parkından bir tane top alıp, e, şeye gittiğim de oluyor. E, hani Junk Junction'a gittiğim de oluyor. O çok değişik rotasyonlarım var benim arena modunda. O yüzden hepsini anlatamayacağım için şu anda Wild West'teki, e, rotasyonumu anlatıyorum. Bakalım. Bu arada umarım videoyu beğenirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Birazcık hani önemli bir maç olduğu için pek şey yapamıyorum. Ciddi oynamam gerekiyor ama Neyse. Bakalım düşük ligdekiler de bir şeyler öğrenebilir bu sayede. Ee, size şöyle bir taktik vereyim. Eğer düşük ligdeyseniz e, Division dörde kadar, yani puan gitmeye başlayana kadar e, şey oynayın. E, kile oynayın. Sadece adam öldürün ölün. Adam öldürün ölün. Kazanabiliyorsanız birinci olun. Olamıyorsanız da adam öldürün ölün yani. Sürekli W K oynayın. Sonrasında e, puan gitmeye başlayınca sıralamayı oynayın sadece. E, hani benim gibi oynayın. E, bu tarz yerlere atlayın. Adam gelirse öldürün. E, sonrasında hani adamlara rushlamayın. Birinci olmaya çalışın. Zaten oyun sonu yaklaşık e, kaçtı? on kill ile birinci olabiliyorsunuz eğer birinci olursanız. E, mesela şu an ben buradan bir kill aldım. Ben bu el eğer ölmezsem on kill ile birinci olurum mesela. Biliyorum ben kendimi. Ama ölürsem de herhalde bir ilk on beşe girerim diye düşünüyorum. İlk on beşte yaklaşık e, beş altı puan alırım demek. E, zaten ilk yirmi beşte kaç puan alıyorsunuz? üç puan alıyorsunuz. Bir adam öldürdüm. Bir puan da oradan. İlk on beşe kalıyorsun. iki puan da oradan altı puan almış oluyorsunuz. Tabii eksi iki yediğim için dört. Şu anda Division altıda olduğumdan dolayı eksi iki puan gidiyor her girdiğim oyunda. Neyse. E, bu arada top bayağı önemli. Topun önemi şöyle abi. Ben safe'e gitmem lazım. E, eğer oyun sonunda topla hem çok rahat hareket edebiliyorsunuz hem e, build muit hiçbir şey harcamıyorsunuz. E, aynı şekilde işte korunaklı oluyorsunuz vesaire. Hani topun önemi çok büyük oyun kazanmanızda ama e, yani Division altı veya yedi gibi yüksek liglerde oynuyorsanız karşınıza çıkan adamların hani oyun sonunda en azından e, yaklaşık kaçında, hop bir sıktı ama e, yaklaşık hepsinde iki üç tane e, dans bombası oluyor ve dans bombası da şu şekilde. E, dans bombası yerseniz eğer topun içindeyken arkadaşlar hem düşüyorsunuz içinden hem de dans bombası olduğu için üstünüzde öyle kalıyorsunuz ve direkt ölüyorsunuz. Hani Final Circle'da olduğunuz için çok fazla gidecek yeriniz de yok ve direkt hani kafanıza shotgun yiyip ölüyorsunuz, genelde bu şekilde oluyor. Senaryolar, senaryolar yalnız senaryolar. O yüzden e, topun kötü yanı da bu. Ama tabii ki iyi yanları kötü yanlarını daha da bastırdığı için e, top önemli. Topu kesinlikle alın abi. E, şu Happy Hamlet'in orada bir tane top var ama oraya gidemem şu anda. Safe'de nerede top var diye bakıyorum şu anda. Tilted. Tilted'a doğru gidiyorlar. Okey. Tilted'da top yok ama Tilted'ın yanında bir tane e, korsan bölgesi var. Hatta iki tane var. Ama hatta şey, şurada bir tane korsan bölgesi var. Ha, tam önüme çıkacak diyecektim. Oraya gidebilirsem orada top var. Ee, oradan da kendimi fırlatabilirim. Ama ne kadar değer? Aslında değer ya. O riski almaya değer. Medkit'im var. Sonuçta ölmem. Hani gideceğim, bakacağım. Varsa alacağım. Yoksa topla kendimi safe'e fırlatacağım ve gittiğim yerden de medkit basacağım. Şu anki planım bu şekilde.
Gayet mantıklı. Bu arada şöyle bir olay daha var. Hani arena modu diye kimse şey yapmıyor. Ee, ismi olan önemli yerlere atlamıyor. Mesela Tilted, Tilted'a kimse atlamıyor. Tilted'a bir gidiyorum abi. Circle'ı Tilted'a verdiği için bir gidiyorum. Ulan kimse lootlamamış. Full loot duruyor orada. Yani eğer Tilted'a atlarsanız arena modunda ve kimse gelmezse yaşadınız zaten. Birinci oldunuz demek o loot, o loot'la zaten. İki tane de vending machine var. Ama eğer adam gelirse ölürseniz ee, çok daha sıkıntı. Hani yüzde elli şansınız var. Bayağı bir insan gelirse çünkü zaten direkt öldünüz demek. Ama orayı toplarsanız hani o da bayağı bir puan demek. Yani oyun çok şansa bağlı bu şey, arena modu en azından. yüzde elli şansınız var. İşte biraz da şansa bırakıyorsunuz oyunu ama ciddi oynayın. Şu anda bu arada öğlen girdiğim için otuz beş kişi falan kalmış ama, e, şeyde gece giriyorum ben normalde. Gece girdiğimde, e, genelde herkes şey oluyor. otuz otuz beş kişi Final Circle'da kalıyor yani. Bırakın burada kalmayı. Heh, burada top olması lazım. Evet, gördünüz mü? Bakın oyun bilgisi de önemli. Yanlışlıkla şeye vurdum da. Heh, bak slurp de çıktı. Bunu da basacağım. Hiç canım da gitmeyecek safe'e girdiğimde. Bakın loot'um da mis gibi. Bakın şu anda oyunu kazandım yani. Bildiğiniz şu anda oyunu kazandım. Çok iyi. Toptayken mermiyi aldım bu arada. Şu anda oyunu kazandım yani. O kadar iyi ki. Oyunu kaybetmem lazım. Yani bu oyunu kazan diye girmişim. O, o tarz düşünün. Şu anda çok iyi. Kazanayım diye girmişim resmen. Şöyle bakalım. Ee, artık oyun sonuna yaklaştığımız için buradan sonra birazcık susup oyunumu oynamam gerekecek arkadaşlar. Bu şekildeydi. Ee, arena oyunları genelde bu şekilde geçiyor. Normalde konuşmam, odaklanırım ama dediğim gibi videoda olduğum için birazcık şey yaptım. Bakalım, umarım video hoşunuza gider. Bu arada videonun başından beri söylemiyorum. Eğer videoyu beğenirseniz de bir beğeni bırakmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi safe'e gidelim abi. Ve ben odaklanacağım. Buradan sonra neredeyse hiç konuşmayacağım, haberiniz olsun. Elimde pek alışık değil. Umarım Turtle Fight'larda falan kaybetmem. Bakalım. Build olarak metalim sıfır bak. Ben onu unutmuşum. Gördünüz mü? Bu yüzden odaklanıyorum oyuna. Yani build neredeyse kötü şu anda benim. Ne kadar bin build'im olsa da metalim az olduğundan dolayı Turtle Fight'ları kaybederim. Metal kasacak neresi var burada? Şurası metal kasacak bir bölge ama orası dolmuştur bile şimdiye. Oyun sonu göreceksiniz zaten. Her yer turtle dolu olacak. Orada bir kaykaylı adam var. Bana mı sıkacaksın? Ok atıyor. Ya okla vuramazsın beni. Bu adama dalsam mı ya?
Adam kaşınıyor gibi de. Yok yok, riske atmayacağım. Gideceğim abi buradan. Riske atmayın arkadaşlar. Bir adamdan alacağınız bir puan yüzünden ölürseniz eğer kazanacağınız on on beş puandan da olursunuz sıralamaya girerek. Mesela bir kişi daha ölürse ben şu an üç puan kazanacağım. Burada durmak iyi aslında ama Snobby'ye gideceğim ya. Snobby'de de adam vardır değil mi? Her türlü var. Yani metal kasmam lazım. O yüzden bu kadar şey yapıyorum. Yer beğenemiyorum. Bana adam sıktı. Önden mi sıktı, arkadan mı bilmiyorum. Galiba önden sıktı. Burada da adam var. Gidiyorum. Gördüğünüz gibi olabilecek her tehlikeden kaçıyorum abi. Oyunlar bu şekilde sürüyor. Normalde oturup dalsam hani alacağım üç beş puan var adamları öldürerek ama dediğim gibi bu riske girmeyin arkadaşlar. Ben de girmiyorum. Alacağınız üç beş puan yüzünden kazanacağınız on on beş puandan da olmayın. Şimdi olabilecek en güvenli yeri bulmaya çalışıyorum metal kasmak için. Çünkü belli bir süre sonra artık topun dışına çıkamayacak hale geleceğim. Topun dışına çıktığınız zaman ölüyorsunuz veya turtle'ın dışına. O yüzden build veya top oyun sonu kesinlikle lazım. Buraya geldim bakalım. Ee, orada da bir sağlam top var. Güzel. Bu topun canı azalmıştı. Şuradan ben kasayım abi. Burası gayet iyi bu arada loot yeri için. Buraya da atlayabilirsiniz eğer gerekirse. Bakın şu anda ne kadar hızlıca build kasmaya çalışıyor olsam da hani her yerde adam olabilir. O yüzden kafamı kaldırmıyorum. Kafamı kaldırıp etrafa da bakabilirim ama olabildiğince hızlı bir şekilde build kasmaya çalışıyorum. Neyse artık susup oyunumu oynamam lazım. Ne yaptığımı teker teker anlatamam. Bakalım, umarım birinci olabiliriz diyorum ve şöyle başlıyorum abi. Build kastığım için çok konuşmama gerek yok ama yine de olsun. Pek metal bulunmuyor burada ama bayağı bir top var yani. Burası iki kişi için bile gayet güzelmiş. Loot yeri olarak. Yalnız metal olarak neredeyse sıfır burası ya. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Bu dakikadan sonra da dışarı çıkıp metal kasamam. Artık öldürdüğümüz adamlardan çıkarsa o kadar alacağız. Safe'e gitmem gerekiyor artık. Safe'e gidip e, normalde bu zamanda safe'e gidip turtle kurmamız lazım ama bende top olduğu için istediğim zaman gidebiliyorum. Hani circle'la beraber gitmem daha iyi. Bir ağacın tepesine çıkıp pusmam gerekiyor yani sadece. Olayım o. Burada adam vardır bu arada. Gördüğünüz gibi var. Hemen uzuyoruz. Topun önemini gördünüz değil mi?
Ne yapabilirim? Safe, safe Snowby'de. Artık çok fazla topla da dolaşamam. Gören sıkacaktır çünkü. Herkes de turtle'ını kurmuş abi. Yani bir yerlerde pusacağım artık. Şu köşeden tutunabilirim. Aşağıya doğru. Adam var. İçinde top var gördüğünüz gibi. Adam da topun içinde zaten. Ben de buraya girdim abi. Adam bana sıkabilir bu arada. Ne yapabilirim diye bakıyorum ama yani pek yapacak bir şeyim yok. Genelde bu tarz oluyor bu arada oyunlar. Turtle'ın içinde topla bekliyorlar. Adam bana sıkmak için pencere açıp kapatıyor ama ne yapacak? Adam sıkarsa bu arada savaşa girmeyeceğim. Oyun sonu zaten hiç bir ve bire girmeyin arkadaşlar. Her yer adam kaynıyor. Free kill olursunuz yani adamlara. Build olarak gördüğünüz gibi artık hani çıkamıyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Neyse artık konuşmayayım ben. Oyunuma odaklanayım. Elim bile soğumuş. Yani topla geze geze. Drop var ama drop'a gitmek, yani topla çok rahat drop kovalayabiliyorsunuz bu arada. Ama oyun sonu yapılmaz yani şu anda. Snow'in ortasına küçülüyor. Şu ortada üste doğru şey alanlar varsa, claimleyenler varsa yukarıya doğru. Yani pek yok gibi. Ama ortaya claimlenenlerin de build'i fazla olması lazım. Onu da kimse yapmak istemez.
Adam hala orada galiba. Evet, topu orada gördüm. Hala orada. Gidiyor adam. Şey oluyor. Circle. Hani ne yap? What? Kendi topuma mı sıktım? Aferin. Hop, burada da bir top bekliyor. Top boş. Zaten canı az. Şuraya kıvrılacağım abi. Buraya kıvrıldım. Tamamdır. Bunun altı yüz canı var. Koyduğum brick'in üç yüz canı var ama bunu kırmamın sebebi oradan build alıyor olmam. Haberiniz olsun. Ayrıca burayı editleyebiliyorum vesaire vesaire vesaire. Bu arada tahtadan turtle yapmayın ya. O da baskını yedim. Tahtadan turtle yapmayın. Oyun sonunda e, tuğladan turtle yapın. Metali de öbür şeyler için kullanırsınız. Zaten hareketli circle'da metal e, kurulana kadar yirmi beş saniye beklemeniz gerekiyor. yirmi beş saniye bekleyene kadar da şey olacak hani. Circle hareket edecek zaten. O yüzden bununla yapmanız her türlü daha iyi. Gördüğünüz gibi savaştalar abi. on beş kişi kaldı mı bir puanımı daha alacağım ben. Bu el kazanabiliriz umarım. Güzel ya. Bu arada on iki tane falan cleanger buldum oyunda da altı tanesini alabiliyorum. Bu biraz kötü oldu. Safe'i daha verdi. Buradan sonra artık hareket edecek. Ne yapacağım bilmiyorum. Hızlıca gidebilirim ama otuz saniye var zaten. Vallahi her yer adam kaynıyor. Ben şöyle abi uzayacağım hemen buradan. Birileri sıkacak ama. Oo, adam almış bile orayı. Yaparız ya bir şeyler. Ağaç mağaç yok mu? Viking'in tepesine çıkabilir miyim? Onu da bilmiyorum. Bu arada adamın roketi var. Oyun sonu roket çok önemli ya. Roketi olan kazanıyor. Roketle adamın ölmesi lazım. Gördüğünüz gibi her yer adam kaynıyor. Orada da adam var ve okçu adam yani. Şu an yerim bayağı kötü bu arada.
Buradan inersem şey olacak. Topum aşağı düşecek. Adam da beni aşağı ittirmeye çalışıyor bu arada. Adam gördüğünüz gibi sıkıyor yani. Topu, topunu kırdı adamın. Lan. Za. Free kill. iki yüz yedi adam. Gördünüz mü pump shotgun'ın önemini? İki tane için alınır ya. Gördüğünüz gibi metalimi de buradan fullledim. Çok güzel oldu. Oo. Viking'e çıkıyoruz. Okey. Go to Viking. Hareket et circle. Hareket et. Biraz hızlı hareket etmiş olabilirim. Adam bana dokunmasın diye hareket ediyorum. Gördüğünüz gibi rift basanlar, her şey yapanlar var abi. Jump pad basanlar. Oyunun bu kısımlarında çok önemli. Neyse ben susuyorum artık. Hadi abi. Güzel. Hadi. Tekrar hareket ediyor. Çok az canı var şeyimin. Şu an bu adamlar free kill biliyor musunuz? Build'leri yok galiba. Aa, o adamdan build aldı. Şu adam fena değil ya. Topum kırılacak bu arada. Belli bir circle'dan sonra toptan inmeniz lazım. Yoksa ölürsünüz. Bundan sonraki circle'da toptan ineceğim muhtemelen. Güzel ya.
Hay bende. Güzel. İki kişi kalmışız. Ay. Düşerek öleceğim bu arada. Hadi be abi. Hay bende dedim ama adam da çok aşağıda kalmış ya. Neyse arkadaşlar, güzel bir maçtı. Kazanabilir miydim? Aslında kazanabilirdim birazcık aşağı insem ama. Yani Viking Dağı'nda olmamız çok sıkıntı oldu. Neyse arkadaşlar, güzel bir oyundu. Bayağı puan topladık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyunlar genellikle böyle geçiyor bu arada. Ve bu dediğim taktikleri de uygularsanız kolayca win alabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.